Kuralları çektik, atlarımızı belirledik. Dördüncü sırada kaldığım için açıkçası e, kurada biraz daha orta derecede şans verdiğim isimler bana kaldı. Ama ben yine de atlarımın hepsine güveniyorum. Eminim ki benim ekibi çok iyi temsil edeceklerdir. Blue Sunset. Blue Sunset e, son koşmuş olduğu koşusunda çok beğendiğim isimlerden bir tanesiydi. Benim ekibimde Gökhan Kocakaya'nın ilk gün itibariyle tercihinde devam etmesi çok önemli bir etken. Bence çok iddialı olacak. Torgold bir Torok yavrusu, eminim o da takımımı en iyi şekilde temsil edecektir. Ve Kraliçe Giz son koşusunda yarış içerisinde çok önemli bir şanssızlık yaşadı. Ayağına basıldı. Onun için kötü koştu. Eminim ki dişlerin en iyi temsilcilerinden biri olarak takımımı en iyi şekilde temsil edecektir. Kraliçeme de güveniyorum. Gelelim favorilerime. Kura seçiminde dördü seçtiğim için benden önce seçilen Madras, Son of Cougar ve Severus Snape'in de yarışın çok çok iddialı isimleri olacağına inanıyorum. Gazi'deki en iddialı isimler olacak bu üç isim. Madras, Son of Cougar ve Severus Snape'in dışında da Blue Sunset. Ulu Önderimiz adına koşulan Gazi koşusunda tüm atlarımızın ayakları düz bassın.
Hipodrom nokta com.